Düşünmemiz lazım. Allah Resulü farz et ki evimize geldi. Evimizden memnun kalır mı? Evimizin geometrisinden vesairesinden, hayat tarzımızdan memnun olur mu? Çünkü el mer'u mâ men kişi sevdiğiyle beraber. Bu sevgimizin ölçüsüdür. Yine Efendimiz evimize gelse, çocuklarımızın Kur'an-ı Kerim okuması, ibadeti, namazı vesairesi onu memnun olur mu yoksa gafil olan bir şey üzülür mü? Ticari hayatımıza, ticaret hanemize gelse Efendimiz, camimize gelse ibadetlerimizden, şeyimizden acaba memnun mudur? Sahabe işte hep kendini bu şekilde Allah Resulü'nün haliyle mizan etti. Ben ne kadar yakınım dedi. Ben aslında kendime söylüyorum. Yani her halimizi Allah Resulü'nün haliyle mizan etme durumundayız ki Cenab-ı Hakk'a layık bir kul o korkulu günlerde korkmayacak, la havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Resulullah Efendimizin civarında olacak. Onun civarında saadet kazanacak bir ümmet olmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin inşallah.